Merhaba arkadaşlar, Çorum'da Çorum Ulu Camii'ndeyim. Arkadaşlar bu cami biliyor musunuz Sultan 4. Murat Bağdat seferine giderken Çorum'a geçiyor. Çorum'dan geçerken bu caminin tamiri ve tadilat edilmesini söylüyor. Ondan sonra burası Murad-ı Rabi Cami oluyor. Bir rivayete göre 4. Murat Camii de diyorlar. Ulu Cami, Cami-i Kebir deniliyor. Aslında Ulu Cami yapma gereği Peygamber Efendimiz döneminde Mescid-i Nebevi'nin yapılmasıyla başlıyor. İnsanlar cenaze namazları, cuma namazlarını, toplu namazları kılınması amacıyla yapılan camilerden bir tanesidir Ulu Cami. İşte bu caminin tam kitabesi yazılı değil. Bir rivayete göre Selçuklular döneminde yapılmış, 1509 yılındaki büyük depremde büyük hasarlar görmüş ve burayı başlangıçta Hayrettin Usta yapsa da Mimar Sinan bu caminin tamiratını, tadilatını ister. Gerçekten Çorum'a yakışır güzel bir cami. Murad-ı Rabi Camii'nin önünde sevgi ve selamlarımı gönderiyorum.